Bir gülüşü vardır yakar kavurur, Resulün cemali ay utandırır. Öyle bir sevdaya atar yandırır, özledim Resulüm görecek miyim? Öyle bir sevdaya atar yandırır, özledim Resulüm görecek miyim? Güneşleri alıp sersem önüne, Mevlam fırsat verse gelsem yanına, affet beni deyip düşsem yollara, özledim Resulüm görecek miyim? Güneşleri alıp sersem önüne, Mevlam fırsat verse gelsem yanına, affet beni deyip düşsem yollara, özledim Resulüm görecek miyim? Özledim Resulüm görecek miyim? Ağlaya ağlaya bir ömür biter, Resulün cemali canıma yeter. Yokluğu dünyada bitmez bir keder, özledim Resulüm gülecek miyim? Yokluğu dünyada bitmez bir keder, özledim Resulüm gülecek miyim? Güneşleri alıp sersem önüne, Mevlam fırsat verse gelsem yanına, affet beni deyip düşsem yollara, özledim Resulüm gülecek miyim? Güneşleri alıp sersem önüne, Mevlam fırsat verse gelsem yanına, Affet beni deyip düşsem yollara özledim Resulüm görecek miyim? Özledim Resulüm görecek miyim? Dağlar taşlar senin hasretinledir bir deryadır sevgin dipten dibedir. Ümmetin sensiz de hep sevgindedir. Özledim Resulüm görecek miyim? Ümmetin sensiz de hep sevgindedir. Özledim Resulüm görecek miyim? Güneşleri alıp sersem önüne Mevlam fırsat verse gelsem yanına Affet beni deyip düşsem yollara özledim Resulüm görecek miyim? Güneşleri alıp sersem önüne Mevlam fırsat verse gelsem yanına Affet beni deyip düşsem yollara özledim Resulüm görecek miyim? Özledim Resulüm görecek miyim? Güneşleri alıp sersem önüne Mevlam fırsat verse gelsem yanına Affet beni deyip düşsem yollara özledim Resulüm görecek miyim?
Ben gönüllü bir köleyim, kulağımda küpem. Kalbini fethedecekse geçerim bin Sina'yı birden. Yoksa neyime bu fethi istemem, Mısır'ı istemem, cihanı istemem. Ben Sultan Fatih'im, önündeyim İstanbul'un. Yakarım bu şehri yüzünde bir tebessüm için.
Güneşleri alıp sersem önüne Mevlam fırsat verse gelsem yanına Affet beni deyip düşsem yollara özledim Resulüm görecek miyim?
Yoksa gül yüzünü güldürmeyen sultanlığı istemem, İstanbul'u istemem. Ben bir garip Yunus'um, yazdığım sensin, yandığım sen. Senden gayrı bir aşka ben kalemi istemem, kağıdı istemem. Ben senin ümmetinim, sensin benim efendim.
Güneşleri alıp sersem önüne Mevlam fırsat verse gelsem yanına Affet beni deyip düşsem yollara özledim Resulüm görecek miyim?
Senden gayrı, senden başka efendi istemem, sevgili istemem ya Muhammed Mustafa.